Karşılaşmaya iyi başlayan taraf konuk takım Eskişehir Basket oldu. Üst üste sayılarla altı sayı öne geçen Eskişehir Basket karşısında Banvit, Earl Rowland ve Vladimir Dragišević ile sayılar üretti ve rakibini yakaladı. Banvit, Chuck Davis ve Earl Rowland'la skor üretmeye devam etti ve ilk çeyreği yirmi on beş önde geçti. İkinci periyoda iki takım da karşılıklı sayılarla başladı. Takımlar hızlı hücumlarla ve erken atışlarla skor buldu. Banvit aradaki sayı farkını korumayı başarırken soyunma odasına kırk üç otuz dokuz önde girmeyi de başardı. İkinci yarıya Eskişehir Basket üst üste sayılarla ve sert savunmayla başladı. Banvit ikinci yarının başında skor üretmekte zorlandı ve Eskişehir Basket rakibini yakalayarak skorda dengeye getirdi. Final periyoduna altmış bir altmış bir eşitlikle girildi. Bu periyotta adeta Banvit fırtınası vardı. Banvit hücumda skor bulmakta zorlanmazken rakip potaya otuz sayı bıraktı. Banvit periyodun sonlarına doğru savunmasını da sertleştirerek rakibinin kolay sayı bulmasına izin vermedi ve aradaki sayı farkını çift hanelere çıkararak sahadan doksan bir yetmiş beşlik skorla galip ayrıldı.